Arkadaşlar bayağı uzun bir video çekmiştik.
Part ikiyi çekemedik arkadaşlar, bölüm ikiyi.
Çektik aslında da.
Esma özür dileyecek. Ben özür dilemeyeceğim çünkü Esma'nın suçu.
Çektik aslında ama çektik. Fakat çektik fakat arkadaşlar e, telefonum bilmiyorum neden oldu, birdenbire videoyu kapattı.
Evet arkadaşlar, bunun için hiçbir şey kullanmadan hamur sadece bakın.
Hamurlarımızın son bu Ecem'in şu anki tarifinde e, yağı sonra koyuyormuşuz. Tek değişik yaptığı şey bu arkadaşlar. Benim hamurum böyle oldu. Ben yaptım. Şöyle. Ecem hamurun nasıl oldu? İki hamur yaptı Ecem. Biri öyle oldu. Bayağı iyi oldu Ecem'inkiler. Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Ecem Öz, Ecem hesabını söylesene.
Ecem Öztürk üç yüz kırk dört hesabı takip etmeyi unutmadım. Bir de Ecem Öztürk bin, Öztürk bin yedi yüz elli hesabını da takip edin. Benim iki hesabım var arkadaşlar. İki hesabımı da takip edebilirsiniz.
Ben hesabının ismini hatırlamıyorum. Esma M T L galiba. Mutlu ya da M T L. Ecem diyor Esma Mutlu sıfır sıfır bir diyor. Ecem'inkilerden Esma Mutlu ya da M T L yazanlardan bir tanesine girin. O ben benimdir. Ecem'le fotoğrafımızı göreceksiniz zaten. O benimdir. Ecem gitti şu anda.
Esma, profil fotoğrafını sen benimle yapsana.
Görüşmek üzere. Ne?
Herkes
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Görüşmek üzere.